Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ektik dünyaya. Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ektik dünyaya. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. La ilahe illallah, zikrimiz bizim, zikrimiz bizim. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. İçeriz kana kana, şehadet bizim, şehadet bizim. Bir sevdaya düştük ki biz, secdeler nişanemiz. Geçitler yol vermese de vermesin biz dönmeyiz. Bir sevdaya düştük ki biz, secdeler nişanemiz. Geçitler yol vermese de vermesin biz dönmeyiz. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. La ilahe illallah, zikrimiz Bizim, zikrimiz bizim.
Herkese merhaba, ben Esma Şekerci. Kazım Karabekir'den iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Yine o yıl girdiğim üniversite sınavında sözel alanda ilk yüze girerek İbn Haldun Üniversitesi İslam Bilimler bölümüne yerleştim. E, lise dönemi boyunca sosyal, sanatsal ve kültürel anlamda birçok etkinliğe katıldım. Kazım Karabekir bu noktada oldukça e, zengin bir okul. E, öğrencinin çabasına değer veriyor ve elinden geldiğince öğrenciyi destekliyor. E, örneğin ben edebiyata ve İslam bilimlere olan ilgimi bu yıllarda bu etkinlikler vesilesiyle keşfettim. E, hadis, Kur'an-ı Kerim meali, edebi eser üretme, Osmanlı Türkçesi, Arapça bilgi yarışmaları gibi e, etkinliklerde, organizasyonlarda okulumu temsil etme imkanı buldum. Grup içinde veyahut da bireysel olarak çeşitli dereceler elde ettik. Bununla birlikte Kazım Karabekir sosyal sorumluluk alanında ciddi çalışmalar yapan bir okul. E, biz var olan projelere destek verdiğimiz gibi kendimiz de projeler üretiyorduk. Ee, uzun lafın kısası yıllardır büyüyen bu ailenin bir üyesi olmaktan gurur duyuyorum.
Merhaba, ben stajyer doktor Esra Gül. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. iki bin on altı yılı Kazım Karabekir Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Çok keyifli bir lise hayatı geçirdim. Kelime bilgisi yarışması, yedinci Uluslararası Arapça Bilgi Yarışması ve daha birçok eğitici etkinliklere katılmıştım. Bugün buralara gelmeme vesile olan tüm öğretmenlerime en içten şekilde teşekkür ediyorum. Ben tercihimi Kazım Karabekir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden yana kullandım. Şimdi sıra sizde.
Till the day I die, live life of a boss player, cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high.